Merhabalar dostlar, 26 Eylül 2025 arkadaşlar, Cuma akşamı 6 tane hisseye 3 tane farklı tedbir kararı geldi. Bunlardan 2 tanesine daha ağır tedbir kararı geldi. Emir paketi tedbiri, onu söyleyelim. Yani böyle canınız istediği zaman dur emri iptal edeyim, emri değiştirme. Arkadaşlar bu iki tane hissede bunu yapamıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yeni listemi, yeni portföyümü yayınlayacağım. Haberiniz olsun, saat 10.30'da pazar günü bugün 28 Eylül 2025. Bunu da izlemek için arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketleri üye olursanız çok memnun olurum diyelim. Ve hemen bu arada TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfamdan abone olarak da bunları izleyebilirler. Geçen hafta da müthiş bir başarı yakaladık çok şükür. Hiçbir arkadaşlar hiçbir hafta kötü bir şey olmadı çok şükür, hamdolsun. Yaklaşık 10-12 haftadır yapıyoruz bu işi veya 20 haftadır bu liste işini yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyunca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında CVN, EuroN, Klimasan payları 29 Eylül 2025 yani pazartesiden itibaren 28 Ekim 2025 tarihleri kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. İlk 3 tane tedbir açığa satış ve kredi işlem tedbiri arkadaşlar. Hemen bakalım 26 Eylül 2025'te gelen diğer bir kap haberimize baktığımız zaman da Marmara arkadaşlar, bakın Marmara Holding biliyorsunuz Polisan'la beraber ayrıldılar. Otomatikman bu tavan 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 gidiyor. Yaklaşık herhalde 8 gün oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bayağıdır iyi gidiyor maşallah diyelim. 29 Eylül 2025 tarihinden 28.10.2025 tarihine kadar brüt takas uygulanacaktır diyor arkadaşlar. Bunda Marmara Holding'i sattığınız zaman aynı parayla yeni bir Marmara Holding veya brüt takaslı bir hisse alamıyorsunuz. Aldığınız zaman da arkadaşlar Marmara Holding hisselerini aynı gün satamıyorsunuz. Bu da böyle bir tedbir kararı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar bu iki hisseye. Bunu biraz daha can sıkıcı bir durum. Şöyle bakalım hemen. Kredi Factoring de arkadaşlar Van Gıda. Bakın bu iki hissede emir paketi tedbir uygulanacak. Bunlar nedir? Piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması arkadaşlar. Emir iptalinin, yani emir iptali demiyorsunuz. Eğer emir verirseniz geçmiş ola, iptal etme şansınız olmuyor artık. Emir miktar azaltımı yok. Ben 10 lotu fazla verdim, 9'unu satayım veya 20 lot alacaktım. İşte diyelim 20 19 alacağım. Yok arkadaşlar, böyle bir şey yok. Ancak kötüleştirebilirsiniz. Pardon, iyileştirebilirsiniz, kötüleştiremezsiniz. Emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamanı kapsıyor. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan VBTS kapsamında önceki aşama tanımlanan tedbirler de, yani açığa satış, kredi işlem yasağı, brüt takas tedbiri de emir paketi tedbiri boyunca uygulanıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Arkadaşlar pazartesi bu hisselerde olanlar biraz daha temkinli olsalar iyi olur. İyi günler diyorum, sağ olasınız.